Byron'un kendi kendinin patronu olduğu açıkça ortada Basant. Bu çocuk ailesinin sorumluluğunu anlayacak ve yerine getirebilecek bilinçte. Bırak ne istiyorsa onu yapsın.
<clears throat> Ama o senin oğlun anne. O senin bir parçan. Onu gözünün önünden uzaklara nasıl gönderirsin? Hem gittiğini düşünsene. Sen onsuz nasıl yaşayacaksın?
Byron annesi olmadan yaşayabileceğini düşünüyorsa, o zaman annesi de onsuz yaşayabilir. Hem zaten Tanrı beni çağırmadığı sürece yaşamak zorundayım.
Anne, sen ne diyorsun?
Dinle Basant. Byron'un kendi ailesi var. Kendi karısı, kendi oğlu ve oğlunun karısı var. Onları mı önemseyecek, gelip bana mı yardım edecek? Ha? Evet, sen benim yanımdasın. Benim oğlum yavrumsun, öyle değil mi? Senin desteğin yeter. Biz ana oğul huzur içinde yaşarız. Sen hiç merak etme oğlum.
Anne ama Byron...
Bak Basant, bana baskı yapmaya kalkma. Seni uyarıyorum, Byron'u da durdurmaya çalışma. Her şey bizim kontrolümüzden çıktı. Artık karşı koymanın gereği yok. Karşı koymaya çalışmak ahmaklık olur. Gitmesi gerekiyorsa bırak gitsin. Gitsin.
Hadi büyük baba, hadi büyük baba. Kaç gündür seninle oynamadım. Hadi oynayalım.
Oğlum, büyük baban daha yeni geldi. Biraz dinlensin, sonra oynarız ha?
Sonra olmaz, şimdi oynayalım.
Oğlum. Tamam oğlum. Sen git topunla sopanı getir, dışarıda çık bekle ha? Ben hemen geliyorum.
Gerçekten gelecek misin büyük baba?
Evet oğlum, geleceğim. Hadi sen git oyuncaklarını getir.
Söz mü?
Evet, söz veriyorum. Ne oldu? Kalyani seni dinlemedi mi?
Ben denedim baba. Ama beni dinlemeye hazır değil.
Peki oğlum. Bütün bunlar nasıl da böyle birdenbire oldu? Kesinlikle bir şeyler olmuş olmalı ha?
Senin Nagor'a gittiğin günden sonraki gün köy muhtarı buraya geldi ve bir mesaj getirdi. Ve dedi ki,
Sabırlı ol. Eminim bir çözümü bulunacaktır oğlum. Sen merak etme.
baba bir şeyler yapmalısın. Bu yuvayı dağılmaktan kurtarmalısın. Annem bu evi sevgi dolu bir yuva yapabilmek için çok uğraştı. Bayron olmadan bu ev eksik kalacak baba. Ve annemin yaşayacaklarını düşündükçe yüreğim ürperiyor. Lütfen bu yuvayı kurtarmak için bir şeyler yap baba. Bu yuvayı kurtar. Sana yalvarıyorum baba. Lütfen bir şeyler yap.
<laughs> Evladım, ben bu ailenin sorunlarına karışmamı gerektirecek ne hakkım, ne durumum, ne de akrabalığım olmadığını düşünerek bugüne kadar hep sessiz kaldım. Ama oğlum, bugün bana büyük bir sevgiyle baba dedin sen. Hem bir kere de değil, bana tekrar tekrar baba dedin. İşte bu yüzden oğlum, senin bu tek bir sözün bana bütün hakları veriyor. Bunca yıldır çektiğim onca acıdan sonra oğlum babasından yardım isteyebileceğini artık anladı. Bence o tam benim oğlum oldu. İşte senden beklediğim buydu.
Bu evin mutluluğunun bozulduğunu görmeye dayanamam. Annemin Bayron'u özleyerek acı çektiğini görmeye dayanamam. Dışarıdan ne kadar katı, ne kadar zor görünse de onda bir anne yüreği var. Annem bu şekilde yaşayamaz. Lütfen bir şey yap.
Oğlum bak, baban bu evin dağılmasına asla izin vermeyecek. Hatta istersen oğlum sana söz de veririm. Ve babanın oğluna verdiği sözü yerine getirecek gücü olduğuna emin olabilirsin. Gereken her yolu deneyeceğim. Merak etme evladım. Tekrar geleceğim.
Ne zaman geldin sen?
Biraz önce geldim. İçeri girebilir miyim?
Evet, gel, hoş geldin.
Bana şunu söyler misin Kalyani? Beni gerçekten affettin mi ve beni kaynın olarak ve bu evin büyüğü olarak görüyor musun? Yoksa sadece bana acıdığından mı evinde kalmama izin veriyorsun?
Neden böyle konuşuyorsun? Böyle hissetmene ne sebep oldu? Bir saygısızlık mı yaptım? Hem sana neden acıyım? Sen bu evin en büyüğüsün. Kimsenin buna şüphesi yok. Sana saygımız büyük. Bir hata yaptımsa affet.
Hayır Kalyani. Özür dileyerek beni utandırıyorsun. Lütfen otur. Sen bana her zaman çok saygı gösterdin ve onur verdin. Ben de buna güvenerek bugün buraya sana bir şey söylemeye geldim. Kalyani, beni bu evin büyüğü olarak kabul ediyorsan, o zaman bu isteğimi de kabul et. Bayron'u durdur. Lütfen gitmesine izin verme.
Mahavir, o kendi kararını kendi verdi. Gelinin hatırına kendisi gitmek istiyor. O kızın ne yaptığını sen...
Biliyorum, evet. Ben her şeyi biliyorum. Basant bana her şeyi çoktan anlattı. Ama yine de gitmesini engellememekle büyük bir hata yaptığını düşünüyorum Kalyani. Hem Basant hem de Bayron. Onlar senin tek gücün değil mi? Onlar sadece hayatında bir destek değil, onlar senin hayatın Kalyani. İkisi de senin hayatın. O çocuk henüz evden dışarı adımını atmadı ama bak, hem senin hem de oğlunun yüzündeki acıyı görebiliyorum. O oğlan bu evi terk ederse ne olur bunu ancak Tanrı bilir.
Kalyani, Byron bu evden ayrılırsa, unutma o zaman bu aile gerçek anlamda zayıf düşer. Beni dinle. Böyle bir zamanda Bay Hetsing gibi güçlü ve sözü geçen bir adam intikam almaya karar verir. Onun neler yapabileceğini sen çok iyi biliyorsun. Ve Kalyani, böyle zor zamanlarda bir ailenin kesinlikle bir arada kalması gerekir. Yoksa bunca zorlukla kurduğum bu yuva çok kısa zaman içinde yıkılacak ve mahvolacaktır. Bunu senden daha iyi kim anlayabilir ki? Ben her şeyimi kaybettikten sonra ben ancak daha yeni akıllandım. Ama sen benden daha akıllısın. Hala vakit varken aileni kurtarmalısın. Lütfen oğlunu durdur. Lütfen onu durdur Kalyani. Oğlunun böyle davranması sebebine gelince, buna sebep olan kız, herkesin karşı koymasına rağmen o kocasını evden gönderdi. Onun şehrine eğitime gitmesine izin verdi. Ve Byron şimdi evden ayrılmaya hazır olduğundan o kız kocası Jagdish'e sen buralarda değildin. Sen yokken babaannem beni evden attı demez mi yani? İşte o zaman Jagdish bile senden yüz çevirecek. Sen sözlerimi sakın yabana atma. O bu evde neler olduğuna bakmayacak bile Kalyani. Tabii sen bütün bunları hiç düşünmüyorsun, öyle değil mi Kalyani? Peki o zaman seni dinleyecek mi dersin? Bunu bir düşün bakalım ha? Lütfen oğlunla birlikte torununu da kaybedeceksin. Her şeyini hem de.
Ama Mahavir, o kız beni...
Ben onu bunu bilmem. Bugün oğlum ilk defa bana baba dedi ve ben ona Ben ona yuvasını kurtaracağıma dair söz verdim Kalyani. Şimdi bir evladın babasına olan inancını yıkmamak senin elinde. Lütfen Kalyani. Bugün söylediklerimi dinlemek zorundasın.
Bana söylediğin gerçekten çok büyük bir şey. Basant'ın sana baba dediğine o kadar sevindim ki. <laughs> O kadar mutlu oldum ki.
Efendim. Lütfen aşağı gelin. Polis burada. Küçük gelini tutuklayacakmış.
Abla, abi, ne yapıyorsunuz? Abla lütfen beni dinle. Abla en azından abimin anlamasını sağla.
Anandi'yi tutuklamak için izin belgemiz var. Onu tutuklamaya geldik. Gelininiz küçük bir kızı zor kullanarak kaçırmaktan dolayı suçlanıyor.
Tebrikler Byron. Gerçekten tebrik ediyorum. Bak, sevgili gelinin onları ta kapımın eşiğine kadar getirdi. Bugüne kadar omuzlarımızdaki tek yük itibarımızdı. Bugün o da tamamen yerle bir oldu. Bakın, herkesin yükü artık azaldı. Hepimiz yükümüzden kurtulduk. Hey sosyal hizmet uzmanı, aşağı gel de madalyanı al.
Hükümet seni misafir etmek istiyormuş. Seni götürmeleri için adamlarını göndermiş. Ne diyor da dikiliyorsun? Güzel haberi dinlesene. Şimdi hapse gireceksin. Bir istekte bulunacağım. Polis seni arabaya atıp hapse götürürken, bütün köye senin benim gelinim olduğunu ve polisin seni tutuklayıp götürdüğünü de haykır, tamam mı?
Sakin ol anne, böyle bir şey olmayacak. Komiserim, gelinimizi öylesine hapse atabileceğini de nereden çıkardın?
Çok üzgünüm Bay Basant. Ben sadece görevimi yerine getiriyorum. Suç işleyen biri saraydan da olsa bir kulübeden de bizim görevimiz hükümetin verdiği emirlere uymaktır.
Buraya hükümetin emirlerini yerine getirmeye mi geldiniz? Yoksa çocuk evliliği gerçekleştirmek üzere olan bir adamın emirlerini mi? Onu düğün evinden, onu buraya getirip de hayatını kurtardım diye ben asla bir suçlu değilim. Asıl yasaları çiğneyen o insanlardır. Onlara karşı harekete geçmeyip de bu yanlışta onu desteklediğiniz için siz de suçlusunuz.
Gidin ve Hetzing'e söyleyin. Bu yaptığı işe yaramayacak. Böyle kağıt parçaları bu konağın itibarıyla oynamak için kullanılamaz. Anladınız mı?
Bakın Bay Basant, çok saygı duyulan bir aileniz var. Bu yüzden saygıda kusur etmeden konuşuyorum ama biz görevimizi yerine getiriyoruz diye bizi suçlayamazsınız. İzin verin işimizi yapalım. Bizi engellemeyin. O zaman sıkı önlemler almam gerekecek. Bu konu çok fazla derinleşti. Bu küçük kızın babaannesiyle büyük babası sizin gelininize karşı onu kaçırdığına dair şikayette bulundu.
Ama soruşturma bile yapmadan böyle bir şikayeti nasıl ciddiye alırsınız?
Guli kendi isteğiyle benimle geldi. İstiyorsanız kendisine sorabilirsiniz.
Bu kızın söyleyeceklerinin bir değeri olmayacak. Çünkü kendisi çok küçük.
Kesariya.